Formula bir'de iki bin yirmi beş sezonu başlamadan pist dışı politikalar başlamış oldu. Formula bir'de geçen sezon biz esnek kanatların çok fazla tartışma konusu olduğunu görmüştük ve F I A'nın da bu tartışmaları sonlandırmak için yeni bir teknik direktif hazırlığında olduğunu biliyorduk. Bu teknik direktifi isteyen takımların başında Red Bull geliyordu. Çünkü Red Bull Kanada Grand Prix'den itibaren hem Mercedes'in hem de McLaren'in ön kanatlarının çok fazla esnediğini, hatta Katar yarışından önce de Ferrari'nin tabanının çok fazla esnediğini F I A'ya söylemiş ve şikayet etmişti aslına bakarsanız. Yani bu direktifin gelmesini isteyen taraf Red Bull'du. Ancak Red Bull kış aylarında bu esnek kanatlara ve esnek parçalara çok fazla kaynak ayırdı ve çıkan son haberde yeni teknik direktifle beraber aslında bütün kış harcadıkları paranın ve rüzgar tüneli süresinin boşa gitme ihtimali ortaya çıkmış oldu. Ben de bugün sizler için kronolojik olarak olayların nasıl geldiğini ve günün sonunda aslında Red Bull'un istediği teknik direktiflerin nasıl Red Bull'a sıkıntı çıkarabileceğine birlikte bakacağız. Şimdi sırasıyla gitmek gerekiyor önce. Kanada Grand Prix'e gidelim. Orada Helmut Marko'nun bir açıklaması vardı. Mercedes ve McLaren'in ön kanatlarının çok fazla esnediğini iddia ediyordu Helmut Marko. O noktadan sonra biz esnek kanatları çok daha fazla tartışmaya başladık. Ancak F I A yapmış olduğu testlerde Mercedes'in ve McLaren'in ön kanadının kurallara uygun olduğunu tespit etti. Günün sonunda mevzu kapanmış gibi görünüyordu ancak Red Bull tarafı ısrarla ön kanatların kural dışı olduğunu iddia ediyordu. Bunun sonrasında ön burunlara bir kamera takıldı ve esneme payları her takımda tespit edilmiş oldu. Yapılan tespite göre evet, McLaren ve Mercedes'in kanatları esniyordu ancak yine kurallar çerçevesindeydi. Ferrari'nin diğerlerinden daha az esniyordu ve en az esneyen kanadın aslında Red Bull'da olduğunu hepimiz görmüş olduk. Ancak şöyle bir sorun vardı. F I A yapmış olduğu testleri statik olarak yapıyor ve kanatları üç yüz kilometrelik bir yük altında test etmiyor. Kanatların belirli bir yük altında ne kadar esneyebileceğini F I A kısıtlıyor. Ve diğer takımlar bu statik testleri başarıyla geçmeyi başardığı için F I A'nın kurallarından geçmiş oluyor. Ancak iki yüz elli kilometre ve daha yüksek kuvvetlerde havanın ağırlığı çok daha fazla arttığı için takımlar esneme paylarını ciddi anlamda arttırmayı başarmıştı. Yeni buldukları komponentler diyelim, parçalar diyelim, aslında harika bir mühendislik örneği diyebiliriz. Tabi bu esnek kanatların şahikası Azerbaycan'da McLaren arka kanadının da esnemeye başlamasıyla beraber iyice ortaya çıkmış oldu. McLaren'in mini D R S adı verilen arka kanadı ciddi anlamda bir tartışma konusu olmuştu. Ancak F I A yine aynı şeyi söylemek zorundaydı. Çünkü statik testlerde McLaren arka kanadı yine F I A testlerinden geçiyordu. Ancak burada çok önemli bir kırılma noktası oldu ki bence bugüne gelmemizde çok önemli bir kilometre taşı oldu. McLaren zaten arka kanadı yalnızca Azerbaycan ve Las Vegas'ta kullanacaktı. Yani düşük downforce'lu pistlerde bu kanadı kullanacaklardı. Ve Brezilya'da gördüğümüz üzere McLaren zaten yeni bir arka kanat üzerine çalışıyordu. Bu noktada McLaren kendisi F I A'ya gitti ve arka kanatlarında ufak düzenlemeler yapabileceklerini söylediler. F I A da bunu hem diğer takımların rahatlığı için hem de tartışmaları sonlandırmak için kabul etmiş oldu.
Ülkemizdeki kaynaklarda ve aslında globaldeki basın demeyelim, Twitter çevrelerinde diyelim, aslında F I A'nın bu kanadı yasakladığı söyleniyordu. Ancak F I A'nın teknik direktörü Tombazis bu karardan bir gün önce yine McLaren'in arka kanadının legal olduğunu açıklamıştı. Peki McLaren neden kendi arka kanadını yasaklamak istesin? Herkes bunu düşünüyordu ve aslında yasaklandı demeye getiriyordu. Ancak McLaren'in yapmış olduğu açıklamada çok önemli bir nüans vardı ve bu nüans hem ülkemizdeki basında hem de yabancı kaynaklarda çok fazla dile getirilmeyen bir nüans oldu. McLaren bu arka kanadı ayarlayabileceklerini, diğer takımların istediği şekle getirebileceklerini, ancak F I A'nın da diğer takımlara bakmasını istediklerini söylemişlerdi. Orada hedef alınan iki takım aslında Ferrari ve Mercedes'ti. Çünkü Ferrari'de özellikle Red Bull'un daha sonradan ortaya attığı şekilde tabanı biraz daha fazla esneterek aslında aracın yüksekliğini izin verilenden daha düşüğe çekiyor mu diye şüpheler içeriyordu. Bu arada Ferrari'nin tabanı da yine F I A tarafından incelenmiş. Bir takım değişiklikler söylenmiş Ferrari'ye, ancak Ferrari'nin performansı bundan çok fazla etkilenmemişti. Yani burada Red Bull biraz F I A'nın dikkatini çekmek istemişti. Red Bull sürekli olarak diğer takımların bir şeyini şikayet ediyor ve F I A ile beraber aslında bu konuyu gündeme taşıyordu. Esneklik mevzusu gerçekten Red Bull'un ana gündemindeydi. Çünkü rakipleri Kanada Grand Prix'den itibaren ön kanatlar başta olmak üzere ve onlara göre Ferrari tabanda olmak üzere esnekliği kullanarak ciddi bir avantaj kazanıyordu. Red Bull F I A'ya bunu birçok kez şikayet etmiş ve günün sonunda McLaren'in arka kanadı aslında denklemden çıkartılmıştı. Ancak F I A bu konuyu tamamen kökten çözmek için yeni bir teknik direktif hazırlığına başlamıştı. Hatta F I A'nın bu testleri artık statik ortamda değil, gerçek yük altında test etmek için çalışmalara başladığını biliyoruz. Ama henüz bu geçerli değil. Yeni T D on sekiz kuralıyla beraber statik testte bütün parçaların esneme payı azaltıldı ve bu sayede iki yüz elli üç yüz kilometrelerde de bu parçalar daha az esneyecekler. Aslında her şey Red Bull istediği gibi görünüyor. Ancak enteresan şekilde T D on sekizin en büyük destekçisi McLaren takımı. Aslında bu çok şaşırtıcı bir şey. Çünkü geçen sene bütün anlatı McLaren'in ön kanadını, arka kanadını esneterek avantaj kazandığı üzerineydi. Peki McLaren neden bunu destekliyor? Aslında daha demin bahsettiğim mevzudan kaynaklı. McLaren orada arka kanattan vazgeçerken F I A'ya karşı politik bir güç kazanmış oldu. Yani F I A şu anda T D on sekizi biz gelecek seneye erteleyelim derse McLaren der ki biz geçen sene iyi niyet için gittik arka kanadımızı düzelttik. Siz düzeltmemizi sağlayacak olan teknik direktifi erteleyemezsiniz diyecek. Yani McLaren burada politik bir güç kazandı. Zaten Red Bull'un sürekli olarak rakiplerini F I A'ya şikayet etmesinin temel sebebi F I A üzerine bir baskı oluşturmaktı. McLaren de bunu farklı bir şekilde yapmış oldu ki bunun en büyük kanadı o açıklamadaki diğer takımlara da bakacaksınız ibaresiydi. Peki Red Bull bundan neden bu kadar zararlı çıkabilir? Öncelikle zararın boyutunun böyle inanılmaz olacağını ve Red Bull'un böyle beşinci altıncı takıma geleceğini düşünmüyorum.
Bunlar çok küçük farklar ve çok küçük süreler kazandırıyor. Evet, bazen bu küçük süreler yarış galibiyetini belirliyor. Ancak biz Red Bull'un bundan ne kadar kaybettiğini İspanya Grand Prix'de göreceğiz. Çünkü bu direktif İspanya Grand Prix'den itibaren yürürlüğe girecek. Red Bull'un şu anda şikayet ettiği şey şu. Red Bull geçen sene Ferrari'nin yeni bir ön kanat ve yeni tabanıyla beraber fazla hız kazandığını görünce aslında esnek kanat çalışmalarına başlamış oldu. Ben de geçen sene yapmış olduğum Red Bull niye geriledi videomda Pierre Waché ve ekibinin aslında esnek bir ön kanat tasarlayamamasının büyük bir sıkıntı olduğunu söylemiştim. Aslında bu haberlerde Pierre Waché ve ekibinin gerçekten esnek bir kanadı yetiştiremediğinin kanıtı oldu. Çünkü Pierre Waché bu kış aylarında takımın önemli bir parasını ve rüzgar tüneli süresini esnek parçalara ayırdığını açıklamış oldu. Haberlerde biz bu şekilde gördük. Ve şimdi yeni teknik direktifle beraber aslında Red Bull'un para ve zaman ayırdığı esnek parçalar İspanya Grand Prix'den itibaren kullanılmaz hale gelecekler. Red Bull'un en büyük sıkıntısı şu anda bu. Çünkü Red Bull aslında aracın çalışma alanını arttırmak için bu parçalara yatırım yapıyordu. Şimdi bu parçalar İspanya Grand Prix'den itibaren kullanışsız hale gelecek. Yani Red Bull burada hem zaman hem para kaybetti, hem de muhtemelen iki bin yirmi beş aracının çalışma aralığı ile ilgili de bir takım soru işaretleri oluşmaya başlayacaktır diye düşünüyorum ben. Tabii biz bunun net tablosunu Red Bull'un İspanya Grand Prix'e kadar olan performansı ve daha sonrasındaki performansının karşılaştırmasıyla beraber göreceğiz. Çok çok büyük bir etki eder mi? Ben o kadar etki edeceğini düşünmüyorum. Ben esnek kanatların o kadar kazandırdığını düşünmüyorum ama illaki kazandırıyor ve biz geçen sene binde bir saniyenin bile sıralama turlarında veyahut da yarışta farklar yaratabildiğini görmüş olduk ki iki bin yirmi beşin daha yakın olacağını düşünürsek Red Bull gerçekten offside yakalanmış oldu. Ters ayakta yakalanmış oldu bu gelişmeyle beraber. Aslında bu da Formula birin ne kadar politika ile iç içe olduğunu bizlere çok güzel gösteriyor. McLaren o noktada neden arkadan vazgeçti ya da vazgeçti mi diye düşünülürken bir anda bu direktifin en büyük destekçisinin McLaren olması, işlerin bir an terse dönüp bütün sene bu direktifi çıkartmaya çalışan Red Bull'un bir anda bu direktiften en zararlı takım olarak çıkması gerçekten inanılmaz bir şey. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum efendim. Ben tabi bu haberleri İtalyan kaynaklar, İngiliz kaynaklar ve diğer haber kuruluşlarından alıyorum. Belki gerçekler daha farklıdır. Ancak okuduğum, ettiğim ve geçen seneki tablodan çıkarttığım bunlardı. O yüzden konuyu sizler için özetlemek istedim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Tabi biz bunu uzun uzun konuşuruz test dönemlerinde. Daha testler, daha araçları görmeden biz aslında Formula bir'de kuralları konuşmaya başladık. Bu sene o kadar yakın olacak ki her takım birbirinden binde on, binde on beş saniye çalmak için bu tür şeyler yapacak. Yani biz sene ortasında bu araç illegal, o araç illegal diye çok fazla yorum göreceğiz. Ama ben bu yorumları hiçbir zaman bu kanalda yapmayacağım ispatlanana kadar. Ben konuyu sadece açıklamak istedim sizlere. Umarım iyi bir şekilde anlatabilmişimdir efendim derdimi diyorum. Videoyu beğenmeyi, videoya hype atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.